Karpa Saat'e hoş geldiniz. Bugün karşınızda G-Shock'tan bir modelle, Casio'nun G-Shock serisinden bir modelle karşınızdayız. G X elli altı B B model G-Shock serisi saatimizde bugün karşınızda olacağız. Bu G-Shock diğer G-Shock'lardan biraz daha farklı. G-Shock modellerimizi daha önce kanalımızda takip ettiyseniz eğer, G-Shock'un sağlamlığı, şıklığı, Casio'nun teknolojisini, işlevselliği hepsini bir araya getiren modeller e, piyasaya sürdüğünü görebilirsiniz. Casio G-Shock serisinde özellikle buna dikkat ediyor. Yani siz bu saati aldığınızda hem günlük hayatınızda kullanabileceğiniz, hem bazı özellikle e, bazı modellerinde ekstrem koşullarda bile kullanabileceğiniz, işte altimetresi olan, pusulası olan vesaire saatleri e, biz G-Shock'tan görebiliyoruz. Ancak bu saat G-Shock'un aslında sağlamlığı ön plana çıkardığı, şıklıktan, fonksiyonluktan ziyade uzun süre kullanımı, sağlamlığı ön plana çıkardığını söyleyebileceğimiz bir saat diyebiliriz. Çünkü gerçekten birazdan gördüğümüzde diğerleri gibi böyle çok ışıltılı şeyleri yok. Diğer G-Shock modellerinde olduğu gibi çok farklı fonksiyon seçenekleri yok. Ama G-Shock sizin yine bu saatle gönlünüzü fethedecek. Ben buna inanıyorum. Ee, daha fazla uzatmadan saatimizin kutusunu açalım ve içinden neler çıktığına bakalım. İçerisinde birçok G-Shock modelinde olduğu gibi güneş enerjisiyle şarja ilişkin bir talimat var. Burada aslında çok fazla bilinecek bir şey yok. Yani gayet basit. Sadece bazı kurallardan bahsediyor. Ne kadar süre sonra vesaire koyabilirsiniz. Eğer gün içerisinde zaten normal şartlarda güneş ışığına maruz kalan bir insansanız, dışarı çıkıyorsanız bir defa iki defa da olsa saatiniz kolunuzdayken ya da gün içerisinde ışık alan, güneş alan bir yerde saatinizi bulunduruyorsanız zaten ayrıca bu konuda bir bilgiye ihtiyacınız yok. Bu G-Shock kalitesi, G-Shock orijinalliğini gösteren e, uluslararası G-Shock'un garanti belgesi, Casio e, satışı olan her yerde e, geçerli olacak şekilde bir belge. Yine bu modüllere özgü bu G-Shock'un e, üç bin iki yüz yirmi bir e, modülü sadece e, bu saatten ibaret değil. Bunun dışındaki bazı saatlerde bu modül var. Dolayısıyla buna ilişkin ortak bir İngilizce, tabii İngilizce ve Çince e, kullanım kılavuzu da içerisinden çıkıyor. Ve son olarak da tabii ki saatimiz G-Shock'tan alıştığımız metal kutusunda şu şekilde çıkıyor. E, şöyle barkodunu da gösterelim. G X elli altı B B bir D R içerisinden çıkan e, rengin e, karakteristiğini ifade edecek. Bakalım kutunun içerisinden hangi renk çıkacak. Kutumuzu açalım. G-Shock her modelinde olduğu gibi bu şekilde metal kutusunda çıkarıyor. Bu konuda ciddi bir istikrarları var. Diğer e, saat markalarında kutular, tasarımlar çok değişse de G-Shock tutan bu modeli e, devam ettirmek konusunda ısrarlı. Gayet korunaklı. Hem e, süngerin hem de naylon poşetin içerisinden saatimiz çıkıyor.
Saatimizi bu şekilde şimdi kutuları ve naylonları kenara koyalım ve saatimizle baş başa kalalım. Gördüğünüz gibi saat oldukça sağlam, kayışı çok kalın. Benim favorim olan çift tokalı e, kayışa sahip. E, eskiden çok sıcak bakmazdım çift tokalı kayışlara ama artık e, son yıllarda e, en fazla tercih ettiğim saat modelleri benim de e, çift tokalı e, kayışa sahip olanlar e, oldu. E, saatimizin arkasında her zaman olduğu gibi işte shock resist, e, çok ufak ve şeyi bakın, yani elimle açmaya çalışsam bile hemen geri geliyor. O kadar sağlam bir yapıda yapılmış ki elle kontrol etmesi zor. Şu an okuyabiliyorsunuz zannediyorum özellikleri, işte kaç metre su geçirmez olduğuna ilişkin. Ben bile e, bakmadan, yakından bakmadan göremiyorum. yirmi bar su geçirmezliği. Arkada modeli yazıyor G X elli altı B B. Belki biraz daha şöyle yaklaştırırsam kamera e, fokus yaparsa siz de e, görebilirsiniz diye zannediyorum. E, burada benim bu saati aldığımda buna ilişkin bir eleştiri diyemem. Çünkü bu bir tercih. Gerçekten ekranının gövdesine ve kayışına göre çok küçük olduğunu fark edeceksiniz. Adeta F doksan bir gibi bir hava veriyor. Yani o kadar ufak bir e, ekranı var ki bakmakta bile bazen eğer dikkatli değilseniz e, zorluk çekebilirsiniz. Bu bir de siyah kayış modelinde, siyah arka alanda birazcık sanki yazılar kaybolur e, gibi olmuş ama zaten bunu tercih edenler için, yani bu sağlamlığı tercih edenler için gerçekten çok ağır. Yani elime aldığım en ağır G-Shock modellerinden ilk beşe kesin girer. E, dolayısıyla burada fonksiyonları birazdan göreceğiz. Çok standart fonksiyonları var. Saati değiştirebileceğiz. Alarmı kurabileceğiz. İşte güneş ışığıyla şarj olması dışında çok ekstra bir teknik özelliği yok. Dolayısıyla burada Casio normalde yaptığı G-Shock modellerinde tercih ettiği hem fonksiyon hem sağlamlık hem şıklık yerine fonksiyonu biraz geride bırakmış. Şıklığı birazcık göz ardı etmiş. Düğmeler falan çok daha kaba hatlara sahip diğer G-Shock modellerine göre ama gerçekten sağlamlığı belki bütün G-Shock modellerinin üstüne çıkabilecek bir sağlamlıkta bir saat olmuş diyebiliriz. Şimdi ekranlarımızı görelim. Şu an açıyı tam görebileceğiniz şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Zannediyorum şu şekilde olursa belki biraz da ışığını yakarsam görebilirsiniz. Yani şeyleri o kadar sert ki tuşları parmakla değil bazen tırnakla basmak gerekiyor. Gerçekten yani tuşları bile çok sağlam bir materyalden yapılmış. Çok çok uzun süre kullanılabilecek bir saat olduğunu tahmin ediyorum. Pil ömrü bitmeden, pilin kendi yapısı dolayısıyla ki o da bu saatlerde çok uzun, yıllarca bu saatin kullanılabileceğini ben tahmin ediyorum. Şimdi ekranlarımıza bakalım. Bakın tek basışta bazen yani diğer saatlerden alıştığım gibi şöyle dokunmatikmiş gibi hafif basıyorum ama gerçekten sert basmak lazım. İki farklı saatimiz, alarmımız, stopwatch'umuz ve timer'ımız olmak üzere dört tane aslında ekranımız var. Tabii bu saate ilişkin, iki saate ilişkin de e, ayarlama yapmak mümkün. Şöyle izin verirseniz mikrofonumu biraz daha uygun bir pozisyona alacağım.
Daha rahat konuşabilmek için, hem gösterip hem konuşabilmek için. Ee, burada ilk ekranda saat ekranımız var. dört tane yine e, standart düğmemiz bulunuyor. Adjust, Mode, Light ve bu sağ altta ne olduğunu okuyamadığım Search, gerçekten ufak yazılmış. Bu search şeyler arasında menü, menüde değişiklik yaptığınızda ilerlemeniz açısından buna e, search adı verildiğini zannediyorum. Genelde e, search şeklinde e, olmuyor bu seçenek. Burada farklı bir şey yapılmış. Yine şu an saat ekranında diğer G-Shock modellerinde yaptığımız gibi aslında e, esas düğmemiz Adjust düğmesi olacak. Hangi ekranda olursa olsun Adjust'ın basılı tutarak e, aktif hale getirildiğini bilebilirsiniz. <laughs> Yine basarken biraz zorlandım, bilmiyorum, belki elimden e, dikkatinizi çekmiştir. Ekran yanıp sönmeye başladığında biz <coughs> özür diliyorum, timer'ı, daha doğrusu saati ayarlamaya başlıyoruz demektir. Burada tabii ki <coughs> saatin standart ayarında Tokyo saati ayarlı geliyor Casio dolayısıyla. Ancak bunu tabii ki burada e, light ve e, search tuşlarıyla değiştirmeniz mümkün. Bastım mı her zaman e, modlar arasında değişiklik yapamıyorum. Kusura bakmayın. Ayarlamanız bittikten sonra sol alttaki mod tuşuyla işte tarih, saat, dakika vesaire ayarları, sinyal, işte saat başı snooze açık mı, ekran rengi açık mı, kapalı mı, yoksa işte e, melodi sesi çıkacak mı çıkmayacak mı gibi ayarlamaları yapabilirsiniz. Bu ayarlamaları dediğim gibi search ile e, ve sağdaki tuşlarla yapmanız mümkün. Bütün ayarlamalarınız bittiğinde istediğiniz kadar bu ayarlar arasında geçebilirsiniz. Tek yapmanız gereken tekrardan Adjust'a basmak. Adjust'a bastığınızda en son yaptığınız ayarda saatiniz kalacak ve o ayarda neyi yaptıysanız aklında bunu tutacak. Yani ben gerçekten hem kameraya göstermekte hem kendim bakmakta zorlanıyorum. O yüzden hani somut bir e, ayarlama yapmadım, dikkat edersiniz. Modlar arasında tekrardan gidelim. Adjust'a basılı tuttuk. Tekrar tekrar edelim. Adjust'a basılı tuttuk. Adjust'a basılı tuttuktan sonra saat ayarı e, ekranı yanıp sönmeye başladı ve daha sonrasında tekrardan isterseniz göstereyim. Zaten basılı tuttuktan sonra bip sesini duyduğunuzda bu ekrana gelmişsiniz demektir. E, şu şekilde kameranın alabileceği bir açıdan e, göstermeye çalışayım. Belki ekran ışığını yana-, yakarsam daha mı iyi gözükür? Ondan da emin değilim. Acaba ışık kamerada parlar mı? E, gerçi bu değişiklik ekranında şu an tabii ki light'a bastığımda aşağı yukarı gidiyor. E, flash'dan görebilirsiniz. Parlayan şeyden e, görebilmeniz belki mümkün olabilir. Bu ayarlamaları bitirdikten sonra modla da e, bu ayarlar arasında tarih, saat gibi ayarlar arasında gittikten sonra yeniden sol üstteki Adjust'a basarak ayarlamamızı kaydedebiliriz. Ne demiştik? Modlar arasında sol alttaki mod tuşu ile ilerliyoruz. İşte stopwatch'umuz, alarmımız vesaire var.
Burada işte mesela stopwatch'a geldiğimizde yine stopwatch'u başlatmak için sağ alttaki search düğmesine basıyoruz. Her zaman olduğu gibi light'la burada e, ışığı yakıp ekranı görebiliriz. Stopwatch devam ederken moda basmak mümkün. Diğer yerlere gelmek mümkün. Stopwatch'u engelleyen bir durum değil bu. Stopwatch devam ederken eğer sol üstteki adjust'a basarsak sol üstteki adjust bize split time'ı veriyor. Şurada S P L e, yazısını göreceksiniz. Split yani bir önceki bastığımızda nerede durdurduğunu görebilmemizi sağlıyor. Tekrardan adjust'a bastığımızda o geri kalan on beş saniyeyi ekranda on beş saniye gösterse bile tekrardan görebiliyoruz. Sağ alttan e, şeye basıp, e, search'e basıp durdurup sol üstten adjust'a basıp tekrardan sıfırlamamız mümkün. Aslında stopwatch fonksiyonu e, bu kadar basit. Yani mümkün olduğunca yakınlaştırmaya çalışıyorum. Görülüp görülemediğinden de emin olmadığım için sürekli e, oynatmam gerekiyor. İnşallah <laughs> görünüyordur. Yani gerçekten baksanıza ne kadar gövdeyle ekran arasında fark var. Yani ben beğendim bu tasarımı. Açıkçası şahsen kullanmak istediğim bir saat bu. Çünkü ben zaten e, akıllı saatler, e, akıllı telefonlar vesaire derken bu tip dijital, klasik dijital ya da klasik saatlerde çok fazla fonksiyon arayan biri değilim. Evet, fonksiyonlar olması bizim işimizi çok kolaylaştırıyor bazen ama ben daha çok e, klasik saatleri kullanmayı seviyorum. Bu tip dijital saatlerde de mümkün olduğunca sağlam olanlarını kullanmayı seviyorum. Dolayısıyla e, bu saat benim tercih edeceklerim arasında olacak. Burada timer'da adjust'a basılı tutarak kaç saatten geriye sayacağını, kaç dakikadan geriye sayacağını ayarlayabiliriz. Ayarlamamız bittikten sonra yine işte search ve light tuşuyla, yani basmakta çok zorlanıyorum. Ekran çoğu zaman ilerlemiyor. Ayarlamamızı yaptıktan sonra tekrardan adjust'a basıp ayarlamamızı bitirebiliriz. Light tuşuna, tuşuna sağ alt tuşa bastığımızda da bakın geri sayımın başladığını göreceksiniz. Umarım, umarım görebileceksiniz. Öyle ümit ediyorum. Ee, onunla tekrardan durdurup yeniden adjust'la sıfırlamanız e, mümkün diyebilirim. Sağ üstteki light'a bastığınızda da ekran yanacak. Belki o şekilde e, daha kolay size e, şu şekilde gösterebilirim. Aslında dediğim gibi çok fazla anlatabileceğimiz bir özelliği yok. Klasik bir tırnak içinde klasik bir saat diyebiliriz bunun için. G-Shock'tan aslında çok fazla fonksiyonları içeren saatler görmeye alıştık. Bir yandan telefonu, saati koluma takayım. Biliyorsunuz saati koluma takma konusunda her zaman sorun yaşıyorum ama çift tokalılarda bu sorunu çok daha az yaşıyoruz. Çift tokalı saatler, gerçi şu an yine bunda yaşadım. Çift tokalı saatler çok daha kolay şeyden geçiyorlar, tokadan geçiyorlar ve kola oturuyorlar. Evet, şu an takmayı başardım. Saat kolumuzda da görelim. Gördüğünüz gibi yani ben zaten öyle çok şey minyon bir insanım. O yüzden benim kolumda bayağı büyük durdu. Ama çok kaba durduğunu da söyleyemem. Dolayısıyla ekranın ufak olması aslında yani diğer taraflarının öne çıkmasını sağlıyor. Biraz daha şık e, durmasını saatin sağlıyor. Dolayısıyla e, burada G X elli altı modeli gerçekten diğer G-Shock'lardan benim gözümde ayrılan bir model oldu. Bir yerden sonra çünkü G-Shock e, videoları yaparken ben e, şunu fark ediyordum. Ya yine aynı şeyleri anlatıyorum. Çünkü gerçekten G-Shock belli bir standarta oturtmuş ve saatlerinde, modellerinde daha iyi yapa yapa, daha iyi yapa yapa e, bunu e, gerçekten her zaman yapabilir hale gelmiş. Ama bu G-Shock'ta biz farklı bir şey bulabiliyoruz. Dolayısıyla eğer G-Shock modellerini seviyorsanız ve farklı bir e, G-Shock modeli görmek istiyorsanız G X elli altı B'yi e, tercih edebileceğinizi söyleyebilirim. Bugünkü incelememiz bu kadar. E, her zaman olduğu gibi yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyoruz. E, mümkün olduğunca en iyi, en güncel, en kaliteli saatleri sizin beğeninize e, sunmaya çalışıyoruz. bir, iki e, ya da bir G-Shock, bir e, Casio saatle, Edifice saatle devam etmeyi düşünüyorum. E, eğer bir aksilik olmazsa araya bir akıllı saat e, almaya karar vermezsek. Dolayısıyla yakın zamanda birkaç gün içerisinde o saatlerin de e, videolarını izleyebileceksiniz. E, Karpa Saat'ten bugünlük bu kadar diyelim. Herkese iyi günler diliyoruz.